Oğlum, ne işin var burada? Daha tam iyileşmeden ayaklanmışsın.
İyiyim baba, ben iyiyim. Ömer'e ulaşamayınca merak ettim. Seni de burada bir başına görünce...
Oturun hele çocuklar, oturun. Ne diyeceğim, nasıl söyleyeceğim bilemiyorum ama... Ömer Tatar Ahmet'le anlaşmış.
Beni çıkarmak için onu mu diyorsun baba?
Yok be oğlum. Kaçakçılık yapmak için. Haram yemek için. Mafya olmak için.
Baba, sen ne diyorsun? Olmaz öyle şey.
Ömer öyle şey yapmaz. Kim attı bu iftirayı? Sana bunları söyleyenin cevabını vermedin mi?
Kendi söyledi bu oğlum. Ömer söyledi.
Baba, iyi misin? Ali kalk, kalk babamı iyi değil eve götürelim.
Götürelim. Baba iyi misin? İyi misin? Gel baba gel.
İlaçlarını aldın mı Mustafa? İstersen Ömer'i arayalım da bir doktor alsın gelsin ha.
Lüzum yok.
Anne, hadi gel biz çıkalım, babam dinlensin sonra bakarız.
Kızım sen ara abini de gelsin. Benim içim rahat etmeyecek böyle. Bir baktıralım doktora.
Anne, ben aradım. Telefonu kapalıydı.
E, Hamza'yı filan arayın o zaman. Yine mi o avukatla beraber Didem? Bak benden saklıyorsan eğer.
Ne avukatı Allah aşkına, yok öyle bir şey. Ali aradı Hamzaları, birlikte değillermiş.
Nerede bu oğlan? Gece eve de gelmedi.